İlerleyen günlerde imzalanacak askeri çerçeve anlaşmasıyla Polonya ile ilişkilerin ilerleyeceğini vurguladı ve Polonya Savunma Bakanı da bir heyetin silah sistemi satın alınması ve teknolojik tecrübe paylaşımı için tekrar Türkiye'ye gideceğini söyledi.
Önümüzdeki günlerde e, imzalayacağımız e, askeri çerçeve anlaşmasıyla birlikte ilişkilerimizin çok daha e, süratleneceğini söylemek yanlış olmayacak.
Türkiye, Polonya ile askeri işbirliğini güçlendiriyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Polonya'da mevkidaşı Mariusz Blaszczak'la bir araya geldi. Görüşmeden iki ülke arasında yeni savunma anlaşması haberi çıktı. Polonya, Türkiye'den yeni silah sistemleri almaya hazırlanıyor. Polonya Savunma Bakanı Blaszczak yakında Polonya'dan bir heyetin silah sistemi satın alınması ve teknolojik tecrübe paylaşımı için yeniden Türkiye'ye gideceğini söyledi. Hulusi Akar, yapılan ortak çalışmaların NATO için önemine de dikkat çekti.
Çerçeve bizim için gerçekten son derece ülkelerimizin e, güvenliği için elimizden gelen gayreti gösterdik ve bu şekliyle e, hem de sadece kendimiz için değil aynı zamanda NATO için de bölge için de istikrara önemli katkılar sağlayacağımıza inanıyorum.
Türkiye ile Polonya arasında daha önce yirmi dört adet Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı alınması konusunda anlaşma imzalanmıştı.